Senin için özel sorularım var adamım. Hazır mısın?
<laughs>
<laughs> Hazır mısın? Biraz yüzünü göster ekrana.
Heyecanlandım ya.
Herkese selamlar. Ben Lowest. Bu da Double.
Merhaba abi, nasılsın?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın? Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Double'la bir yayın çok istemiştiniz. Ee, ben yayınları bıraktığım için e, Double'la bir video çekmeyi düşündüm ve onu davet ettim. O da sağ olsun geldi. Ee, bugün bize Loop Station'da yapacak ve ona özel birkaç sorum var. Ee, güzel bir video olacak inşallah, değil mi Double'cığım? Emre'ciğim, Double'ın ismi Emre.
Evet abi.
Evet Double. Başlayalım istersen ha. Önce bir seni tanıyalım. Sen ne yaparsın? Kaç yaşındasın? Adın ne? Sanın ne? Bize bir anlatır mısın?
Um, on üç yaşındayım.
Um.
<laughs> on üç yaşındayım. Uzun süre müzikle uğraşıyordum. Loop Station'dan önce piyano yapıyordum. Sonra piyanodan beatbox'a
<laughs> Okuyor musun şu anda? Kaçıncı sınıfsın?
Okuyorum abi. sekizdeyim. Evet, L G S seni.
Güzel, güzel. L G S'yi boş ver. Sen Loop Station'a devam. Oradan yürürsün zaten.
<laughs>
Ee, Beatbox'a ilk önce Beatbox'tan yürüyelim. Beatbox'a ne zaman ve nasıl başladın?
Um, bir gün oyun oynuyordum. Ee, çok sıkıldım. Sonra telefonumu aldım. Ee, YouTube'da gezinirken önerilenlerime e, senin videon çıktı abi.
Oha!
Tusti Kevales'e tepki videon çıktı.
Sen bende mi başladın Beatbox'a?
Yani hem Berivan'la hem senin tepki videonla başladım.
Hadi ya, ben, ben bilmiyordum gerçekten bunu. Güzel, beni onur eder bu.
Ee, beatbox yaklaşık iki sene oldu. Yaşında birinci senem oldu bu yaz.
İki sene önce beni ve Berivam'ı gördün ve Beatbox'a başladın.
Bir sene, evet.
Öyle mi?
Um,
Harikasın, harikasın. Sen nerede yaşıyorsun bu arada?
ya Türkiye'de yaşıyorum. İstanbul, Türkiye'de yaşıyorum.
En sevdiğin beatboxer.
Oo.
Üç tane söyleyebilirsin bize.
Yungbao'yu çok seviyorum.
Trunk Bao.
Evet, diğer hepsi aynı sırada geliyor.
Başka yok mu?
Yani solo beatbox çok dinlemiyorum açıkçası. Yani çok solo beat.
Ya senin olayın loop mu diyorsun? Loop'u mu çok seviyorsun sen?
Evet ama solo beatbox eğlenceli olarak yapıyorum ama çok takip etmiyorum işte o camiayı.
Tamam. Trunk Bao dediğine göre Trunk Bao birinci sıraya koyabiliriz yani. Başka bir şey gelmedi aklına.
Evet.
Trunk Bao tamamdır, harika. Şimdi bu Loop Station'a ilgin nereden geliyor?
S B X'in bir tane organizasyonunda S B X on sekiz yaş altı e, insanlara e, Loop Station verdi. Ben de öyle başladım.
Ha, normalde aklında yoktu değil mi? Hediye geldikten sonra başla, başlamak istedin.
Çok istiyordum. Babam L G S'den sonra hani e, L G S güzel ya.
Ha, klasik babalar uzatırlar. Ka- bunu kazanırsan bisiklet alacağım, bunu kazanırsan Loop Station alacağım demişler sana. O zaman şunu sormam lazım. En sevdiğin looper kim?
Oho! Oh. Kesinlikle üç favorim var.
Kesinlikle geldi. Evet.
Sin, Christoph, ay, Christoph değil. Sin, K B A ve Inky.
İn, İnki'yi üçüncü sıraya koyduk ha.
Yani sırası karışık aslında yani.
Ben dediklerinden bir tek onu tanıyorum yani.
Ee,
Swiss Beatbox Camp'e nasıl gittin?
İşte YouTube'da bunun e, tanıtımını görmüştüm.
Sonrasında aileme söylemiştim şöyle şöyle e, bu event çok gitmek istiyorum. Beni e, çok mutlu olacağımı düşünüyorum ve çok bana yararlı olacağını düşünüyorum dedim. Sonrasında ailem de gitmeme izin verdiler. Babam beni götürdü oraya.
Hadi ya, nerede yapılıyordu bu arada Swissbeatbox Camp?
Ee, Polonya'daydı.
Varşova'da mıydı?
Ee, Krakow'daydı.
Öyle gittin. Baban getirdi seni. Direkt.
Evet.
Vay be ulan, ne fedakar ailem varmış lan. Ben Beatbox'a başladığımda beni tokatlıyorlar lan az daha. Vallahi şanslısın. Loop Station nasıl kazandın? Nasıl bir hediye geldi sana ya? Ne yaptın da verdiler sana onu?
Bir gün dediler "E, sana bir sürprizimiz var" dedi. Sadece bana dediklerini sanmıyorum. Sonrasında işte e, yarın akşam vereceğiz demişti. Ben sürprizlerden çok nefret ederim böyle. Hmm, çok böyle sabırsızım. O akşam e, sahneye çıkardılar. Böyle yaklaşık dört altı çocuk vardı. Sonrasında işte e, bu çocuklar ailesine kampa gelmeye ikna ettiler ve çok güzel iş çıkardılar. Onlara Loop Station hediye ediyoruz dediler.
Vay be.
Sonrasında ben
Vallahi güzel hediye. Güzel hediye. Nereden baksan güzel hediye. Şu anda beş, beş bin beş yüz T L olmuş. Gerçekten dolarla birlikte inanılmaz bir yükseldi. İyi para. <laughs> Lan seni yerim lan, sen utandın mı lan videoyu çek- çekmeye başlayınca?
<laughs>
Tamam, çok zorlamayacağım seni. Bitiyor az sonra sorular. En sevdiğin işe geçeceğiz az sonra. Sana Loop Station yaptıracağım. Ee, şimdi orada camp'te hangi beatboxer'ları orada çok samimi geldi sana, bir de kimlerle konuştun? Hangi beatboxer'larla konuştun?
Darney vardı.
Darni, Reis.
Omazakre vardı. Glow vardı. Godfish vardı.
Vay be.
Eee, Alexino, M B on dört, Taro, Alem.
Oo, oğlum bayağı krallar. Bayağı iyi. Hangileriyle böyle konuşma fırsatı bulabildin?
Eee, hepsiyle konuştum biraz. Böyle çok tabii ki.
Hepsiyle konuş. Fotoğraf falan çekildin.
Bana en çok samimi gelen kesinlikle eee, M B on dört, Alexino ve Codfish'ti.
Kral. Harbi lan, dışarıdan öyle, onlar harbiden öyle gözüküyorlar yani. İleride ne gibi planların var? İleride ne olmak istiyorsun?
Eee, Ben endüstriyel tasarım e, diye düşünüyordum.
İyiymiş.
Çünkü yani
Güzel. on üç yaşında bir çocuğa göre çok güzel bir şey.
bu Loop Station gibi aletler
Bana on üç yaşında sordukları zaman ben diyordum ki ben bilim adamı olacağım, ben cumhurbaşkanı olacağım falan diyordum. Saçmalıyorum. Sen güzel bir mantıklı bir şey edinmişsin.
efekt prosesörlerini bayağı yani çok seviyorum. Mesela bir müzik mağazasına gittiğimde eee, mesela bir tane vokal efekt prosesörü gördüğümde hemen mikrofonu bağlayayım deneyeyim oluyor.
He. Harikasın. O zaman devam edeceğiz yani. Loop Station'da full devam edeceksin. Kendini geliştireceksin değil mi?
Evet, tabii ki yani.
Harika. O zaman Emre, Yani ben kişisel olarak e, çok seviyorum seni.
Devam edeceğim.
E, biliyorsun. Şimdi senden bir gösteri istiyorum. Hatta istiyoruz. Yani çok insan bana mesaj attı. Emre ile yayın yap, o, o bize bir şeyler yapsın vesaire. Senden bir gösteri bekliyoruz kardeşim.
Nasıl bir şey istersin abi? Nasıl gireyim?
Ya biliyorsun beni. Beni biliyorsun. Ben kopacak şeyleri çok severim. Benim için droplar önemli baba. Dropları adamı coşturacak.
Ben müzik ben müzikalim ama.
Build up'ları sıralayacaksın. Build up'ları sıralayacağım baba. Sonra drop'u bir patlatacaksın. Ben burada vuracağım. Dibine dibine. Geliyor.
Güzel bir şey bakıyorum sana.
Bak bak bak. Nice. Enteresan.
Hazır mısın?
Are you ready? Bu ne lan? Kral. Yeah.
Cheers. What? Kralsın lan. Oğlum bu ne? Oy oy oy. Kardeşim gerçekten inanılmaz iyiydi bu arada, biliyor musun? Swiss Beatbox'ta yaptığından daha çok beğendim bunu. Bu bana özel miydi yoksa? <laughs> Çok iyiydi kanka.
Sertti.
Helal olsun sana ya. on üç yaşında böyle bir yetenek.
Allah abi.
Çok geliştirmişsin kendini. İleride hiç düşünemiyorum, böyle on sekizlere, yirmilere, yirmi üçlere falan geldiğin zaman böyle ateş olacaksın, ateş.
Allah abi.
Seni buradan tebrik ediyorum. Eminim herkes de tebrik edecek yorumlarda zaten. Herkes seni çok beğenecek. Ee, başarıların devamını diliyorum kan- kankacım. Yani ailen de seni güzel yetiştirmiş buradan gördüğüm kadarıyla. Gerçekten ailenin de eline sağlık. <laughs> Güzel yetiştirmişler seni. İstediğin şeyleri yapıyorlar. Piyano çalıyorum demiştin değil mi sen?
Evet. Hatta burada e, klavye print, e, aslında piyano çalıyorum ama e, daha çok dört sene, iki sene klasik yaptım.
Kaç sene çaldın?
iki sene jazz blues yaptım.
Oğlum sen var ya hayatın sanatı adamısın. Çok iyi. Çok iyi. Instagram'ını söylemek ister misin? Emre'yi takip etmek isteyenler için Instagram'ını Emre şu anda söylüyor.
E, Instagram'ım Double Music.
Buradan izleyicilerimize söylemek istediğin bir şey var mı?
Beatbox'la kalın.
Beatbox. Bir de videoyu beğensinler mi kanka? Arkadaşlar beğendiyseniz e, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bir de abone olun.
E, ayrıca e, videolarımızı da paylaşabilirsiniz yani. Hiçbir sakıncası yok. Ve yorum atmayı da unutmuyoruz. Yorumlar çok önemli. Sağlıcakla kalın, Beatbox'la kalın, Loop Station'la kalın. Görüşmek üzere. Kardeşimsin ya. Sen yapıyorsun bu işi ya.